Yani böyle de 7 düelin sahibi gibi. İyi, transit falan yok. Aha, teaser çıkmadı. Yemin ediyorum teaserımız yok bu sefer. Sectorpedia'nın yeni bir kanalı daha.
Sectorpedia kanal açmış yine.
Yeni kanal açmış.
İnşallah.
2.
İnsanlar mobilyayı kullanmak için alıyor Batı'da.
Evet.
Veya işte ipliktir, halıdır vesairedir bunları kullanmak için alıyorlar.
Burada evlenmek için mobilya yapıyorlar.
Evet, evet.
Avantgardlar böyle döndür döndür döndür.
Aynen. Sen bekarsın değil mi?
Evet peki.
Evlendiğinde kullanmayacağın bir salonun olacak.
Evet biliyorum.
Öyle söyleyeyim ben sana.
Biliyorum. Ya ama bunun tanık, yani bunun tarihe geçmesi hiç iyi olmadı.
<laughs>